Çok güzel zamanlardı. Tadımızın damağımızda kaldığı, şimdi çok güzel anılarla hatırladığımız güzel yıllardı. Yaşım 44. 44 yıldır uzaylıyım. Uzaycıyım demiyorum kendime, uzaylıyım diyorum. Çünkü bence uzaylı olmak, uzaycı olmaktan çok daha güzel. Uzay Pastanesi ile bundan 44 yıl önce Altı Parmak'taki merkez dükkanlarından sonra açılan ilk şubeyle tanıştım. Eski adıyla Burgaz olan, şimdiki adıyla Güzel Yalı diye bilinen yerde rahmetli dedemin sahibi olduğu Köksal Motel'de Uzay Pastanesi ilk şubesini o zamanlar açmıştı. Tabii sadece Uzay Pastanesi ile tanışmakla kalmadım. Orada ben de anılarımda çok güzel yerleri olan kişilerle de tanıştım. Rahmetli Ali amca, ömrü uzun olsun, sağlıklı uzun olsun, Nizam amcayla tanıştım. Çok güzel hatıralarımız oldu. Ve oradaki müdürü, ustası rahmetli Ziya amca. Bilmeyenler için şöyle izah edebilirim. Unutanlar için de şöyle hatırlatabilirim. O zamanlar Uzay Pastanesi Burgaz muhitinde çok önemli bir yere sahipti. Akşamları önünde uzun kuyruklar olan, insanların uzayın mamullerini alabilmek için dakikalarca sabırla sıra beklediği bir yerdi. Her gün ürünler beyaz bir Ford minibüsle, onların beyaz bir Ford minibüsüyle Bursa'dan gelir ve o gün biterdi. Bir ürünün ertesi güne kaldığını ben hatırlamıyorum. Dondurmalar taze orada yapılırdı. Taze süt gelirdi. Rahmetli Ziya Usta o dondurmayı orada yapardı. Şimdiki dondurmaları çok güzel, eski tadında ama orada yapılan çocukluğumdaki dondurma hala damağımdadır. Tabii çok değişik anılarımız var. Bunlardan bir tanesi benim günde bir dondurma yeme hakkım vardı. Ama Ziya Usta bana ikinciyi, bazen hatta üçüncüyü veriyordu. Bu bir süre sonra yakalanmama sebep oldu. Bakıyorum yıl 1984, bir köşede dondurmayı yerken yakalandığımın fotoğrafı. Çok güzel günlerdi. Çikolatalı dondurmanın içerisinde bilirsiniz başka hiçbir çikolatalı dondurmada olmayan böyle parça parça çikolatalar çıkar uzayın dondurmalarından. O zamanlar onlardan benim ağzıma tıkıştırıverirdi dondurmayı yaparken ye diye. Ben kendimi bir müşteri olarak değil, aileden bir kişi olarak görüyorum. Çünkü çok küçük yaşta tanıştım ve bugüne kadar nerede bir şube açıldıysa mutlaka hepsine gitmişimdir. Hepsinde bir şey yemişimdir. Öyle bağımlılık yarattı. Kendimi dediğim gibi müşteri olarak görmüyorum. Aileden bir parça olarak görüyorum. Tekrar geçmişe dönecek olursak Uzay Pastanesi, evet dondurması çok güzel ama böyle beyaz plastik bir kabın içerisinde etrafında Uzay Pastanesi'nin eski logosu olan Kapların içerisinde supangileri vardı. Parmağım kalınlığında içinde keki olan, yedikçe insanın yiyesi gelen supangle vardı. Keşkül vardı. Muazzam. Bardaklar içerisinde kup denen bir şey geldi. İçinde meyve parçacıkları, çikolata sosuyla olan. Bu ne ya demiş çocukken. Limonatası hala efsanedir. İçmeyen varsa çok şey kaçırmış demektir. Efsane bir limonatası vardır Uzay Pastanesi'nin. Bugüne gelecek olursak tabii kızlarım var. Kızlarımın da favori mekanı Uzay Pastanesi. Dışarıya çıktığımızda Uzay Pastanesi'nden uğramadan dönüş olmuyor. Ya bir dondurma yeniyor, ya kuru pasta yeniyor, ya tekli pasta yeniyor. Şimdi o pastanın da küçükleri yapıldı, tekli. Fena bir şeyler onlar. Ama en favorileri belki de şu anda bütün çocukların sevdiği o çilekli Babaroski. O neymiş öyle? Başka bir şey pasta yemiyorlar. Halbuki o krokanlı pastayı bir tatsalar, o parça çikolatalı pastayı bir tatsalar, o krokanların ağızdaki o kıtırtısını hissetseler onu da tercih ederler ama daha demek ki henüz ağzının tadı yerlerine oturmadı. Biz kahvaltıya çok gidiyoruz Uzay Pastanesi'ne. Peynirleri uzayan mıhlama enfes. Kilo aldırıyor ama olsun. Birazcık yürüyüşle hepsi gidebilir. Uzayın sloganı biliyorsunuz değil mi? İçinde mutluluk saklı. 44 yıllık yaşantımdaki uzayla geçen zamanda hep o mutluluk devam etti. Başta da söylediğim gibi rahmetli Ali amca ve Allah uzun ömür versin Nizam amcayla başlayan bu mutluluk serüveni şimdi evlatları tarafından aynı özenle, aynı titizlikte devam ediyor. Onlar da bu mutluluk saklı olan tariflerin içerisinden o mutluluğu daha da arttırarak devam ettiriyorlar. Bunu umarım onların da evlatları da devam ettirmek suretiyle Uzay 3. nesil, 4. nesil, İnşallah 5. nesil zaten bu Bursa'nın markası büyüyerek, gelişerek, genişleyerek ama en önemlisi içindeki saklı olan mutluluğu hiçbir zaman kaybetmeyerek devam ettirir. Bir kaşık, bir çatal, bir yudum, bir lokma, ne alırsanız alın o mutluluğu içinizde hissediyorsunuz ve hissetmeye de devam edeceksiniz. Daha nice 50 yaşlara, daha nice mutlu yıllara, daha ne güzel tatlı yıllara, daha ne güzel bizi mutlu ettiğiniz yıllara.